Dilara B. Sıranız gelmiştir.
Madem gelemiyorsunuz randevularınızı iptal edin.
Ama işte kimse kimseyi düşünmüyor tabii ki.
Randevu almışlardı ama ne geldiler ne de randevuyu iptal ettiler. Bu sebeple de pek çok kişi doktor randevusu almakta zorlandı.
Ki onlar yüzünden biz mağdur oluyoruz.
Aldığı randevuya gitmeyen kişiler 15 gün boyunca aynı branşta başvuru yapamayacak artık. Sağlık Bakanlığı'nın bu adımının ardından hastanelerde durum ne?
Alamasınlar, kalsınlar. Bize öncülük tanınır en azından, o gelmese ben hastamı sokarım içeriye. Randevuyu alıyorlar, gelmiyorlar. Gelmedikleri için bizim hastamız mağdur.
Orada 10 tane numara yanıyor, 9'u giriyor, 8'i giriyor. Yani 3-4 kişi yok ortada.
Burası Seyrantepe Hamidiye Etfal Eğitim ve Araştırma Hastanesi. Burada muayene olmak için randevu alıp gelmeyecekleri halde iptal etmeyenler yine de vardı. Ancak Sağlık Bakanlığı'nın yaptırım açıklamasının ardından bu oran düşüş eğiliminde.
Bakanımızın açıklamasından sonra aslında randevusunu iptal ettirmeyenlerin sayısı bir miktar azalmaya başladı. Ama hala iptal ettirmeyen, hani gelemeyeceği halde hala iptal ettirmeyen hastalarımız oluyor, vatandaşlarımız oluyor.
Yani randevu alıp da gelemeyen vatandaşlarımızın randevularını iptal ettirmeleri lazım.
Gerçekten ihtiyacı olup muayene olmak için gelecek hastaların sırasını gasp ediyorlar. Hani madem gelemiyorsunuz iptal edin. İnsanların da randevu almalarına engel olmayın.
Vatandaş sorumluluğunu bilmiyor. Herkes üzerine düşen görevini yapsa kimse burada mağdur olmaz.
Kulun hakkına giriyor. İptal et de ben geleyim, değil mi?
Randevuyu iptal etmek hiç zor değil. Alo 182 ya da merkezi hekim randevu sisteminden bu kolayca gerçekleştirilebiliyor.
Yani randevu aldınız ama randevunuza gitmediniz. Demek ki ihtiyacınız yok ki gitmediniz. Aslında o anlama geliyor.
Randevu alıyorlarsa da gelsinler, gelmiyorlarsa da iptal etmek çok zor bir şey değil. Sisteme girip iptal ediyorlar.